Merhaba arkadaşlar, Otorapor YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizi bilgilendirmeye devam ediyoruz. Otorapor Otostat şubemizdeyiz ve yanımızda Emre Akıl var. Emre hoş geldin.
Hoş bulduk Recep abi, sen de hoş geldin tekrar şubemize.
Seninle çektiğim ikinci video, ilk video üst segment 5 otomobil önerisini çekmiştik. Videoyu yukarıya bırakıyorum. İzlemeyen arkadaşlarımız varsa mutlaka izlesinler. Bugünkü konumuz ne?
Bugünkü konumuz yedek parçası en ucuz olan 5 otomobili çekiyoruz bugün.
Harika.
O konuyu ele alıyoruz.
Bu konuyu konuşacağız. Bize de dün bir haber geldi ve yedek parçaya önümüzdeki 3 ayda %51 zam düşünülüyor. Otomotiv Satış Sonrası Ürün ve Hizmetleri Derneği Başkanı Sayın Ziya Özalp bir açıklama yaptı ve önümüzdeki 3 ayda %51 zam geleceğini söyledi yedek parçalara. Şu an %15'lik bir zam var ama ilerleyen zamanlarda 3 ayda bir %50 zam düşünülüyor. Yedek parçası en ucuz 5 otomobil önerisine başlamadan önce Emre'ye şunu soracağım. Önümüzdeki 3 ayda gelecek olan zam hakkında ne düşünüyor, neler söyleyecek? Emre, yorumun nedir kardeşim?
Recep abi aslında çok yoruma açık bir konu değil. Çünkü ülkemizde birçok şey artışa geçti. Otomobil fiyatları gibi. Bunlar neye bağlı oluyor? Biz tamamıyla ülke olarak kura bağlıyız.
Hı hı.
Kurla olduğu için bunlar da bizi etkiliyor. Kur ve ÖTV zamları bunların hepsine etken oluyor. Şaşırmadık işin açığı. Bekliyorduk. Dediğim gibi otomobillerde olduğu için yedek parçası da çıkması doğal olarak görüyorum. İnşallah bir yerde bunun önüne geçebiliriz. Kuru durdurarak, ÖTV zamlarından feragat ederek temennim o yönde.
Bununla alakalı şimdi %15'lik bir zam geldi.
Evet.
%15 açıklandıktan sonra ve %50'lik de bir zam olacağı söylendi. O %15'lik zama bir hani senin burada gördüğün müşterilerden işte gelen araçlarını ekspertize getiren, Otostat şubemize ekspertize getiren arkadaşlardan böyle bununla alakalı bir yorum, bir söylenti, bir şey duydun mu?
Hı hı. Tabii ki herkes şunun farkında. Birçok şeyin maliyeti arttı.
Hı hı.
Yani eskiden daha ulaşılabilirdi. Herkes arabasına daha çok özen gösterebilirdi. Ama tabii ki de biz de yorumlarda şunu alıyoruz. İşte arabanın 3 parçası bozuksa yetecek kadarını, gidecek kadarını yaptırmaya başladı insanlar. İşte ne bileyim bir parçasını yaptı, üçü bozuksa birini yaptırayım, o beni yolda bırakmayacaksa onunla devam edeyim. Ama tabii şunu göz almak lazım. Bir bozuk parça bir diğerine sebebiyet veriyor. Onu yaptırmadıkça bir ötekine sebebiyet verip bu sinsile şeklinde gidiyor. İnsanlar ne hale geldi? İşte birini yaptırıyor. Ya ben daha masrafıyla gözünü alamıyorum. Bozuk şekilde satıyor. Bir diğeri aynı şekilde bir parça daha bırakıyor. Ve arabalar bu şekilde aslında düşük kilometrelerde darmadağın olmaya gidiyor. Ne yazık ki.
Ya ilerleyen zamanlarda şöyle bir şey de açıklanacak bence.
Artık parçalarda bulunurluk gerçekten azalacak. Çünkü otomotiv sektöründeki parça, yedek parça kısmı 5 milyarlık bir bütçeye tekabül ediyor.
Tabii, tabii.
Çok büyük bir piyasa.
Aynen öyle.
Böyle bir pazar da var. Şimdi biz de hem bu zamı duyunca hem Emre'ye sormak istedik zamla alakalı neler düşünüyor. Hem de dedik ki parçası en ucuz 5 otomobil markasını burada ucuzdan pahalıya doğru sıralayalım.
Aynen öyle.
Bizi izleyenleri, bizi takip edenleri bilgilendirelim dedik. Evet Emre, başlıyoruz. Hazır mısın?
Başlayalım, hazırız.
Yedek parçası en ucuz 5 otomobil markasından ilkini neden Fiat dedin?
Yani tabii fiyatı aslında genel olarak diyebiliriz Recep abi. Çünkü en başta bizde üretiliyor Fiat'ın birçok modeli. Bize hitap eden, bize olan pazardaki modelleri Avrupa'ya bileni birçok bizden gidiyor. Yan sanayi ve orijinal yedek parçası da bizde, Bursa'da üretiliyor aynı şekilde. Ulaşılabilirliği hem otomobilin ulaşılabilirliği hem yedek parça bizde üretildiği için yerli üretim. Yerli üretim tabii ki biraz daha feragat ediliyor. Vergiden de, zamdan da, kurdan da bizde üretildiği için daha uyguna geliyor kesinlikle.
Evet. Yani tamamen şöyle bir düşünce mi var sende? Ya da bununla alakalı fiyatı ilk birinci sıraya koymandaki sebep bir kere söylediğimiz 5 markadan en ucuzu.
Aynen öyle. Kesinlikle.
En ucuz, yani en ulaşılabilir araç olarak görüyoruz.
Marka olarak tabii. Aynen öyle. Aynen öyle.
Bunun da en büyük sebebi, parçasının en ucuz olmasının sebebi buradaki çokluk.
Tabii kesinlikle. Hem araç çokluğu hem dediğim gibi hem aracın hem yedek parçaların birçoğunun bizde üretilmesi.
Bir de piyasası yüksek bir araç. Yani Fiat bizde peynir ekmek gibi hala satılıyor.
Kesinlikle yani aynen öyle. Döngüsü güzel bir araç.
İkinci markaya geçiyoruz. İkinci markada da Dacia dedi.
Dacia da keza aynı şekilde Renault'un aslında aynı grubunda bulunan bir alt markası. Biraz daha ekonomik versiyonu diyelim. Aynı Renault ile aslında birebir birçok ortak parçayı kullanıyor Dacia'da. Ama orada da üretim maliyetleri göz önünde bulunduruyor. Dediğim gibi Renault'un da bir ekonomi olduğu için orada parçadan feragat ediliyor ve bu iki araç markasında da aslında baktığımızda komplikasyonlar az.
Evet.
Hala birçok şey geleneksel. Hani komplikasyon yok. Nedir? Elektronik donanımdı. Multibeam farı yok Mercedes gibi ama normal hala halojen farla gidiyorlar. İşte hala arka camlar normal manuel elle çevrilerek açıldığı için hani birçok şeyden, teknolojiden yoksun, mümkün mertebe yetecek kadarıyla gidiyor. Parça maliyetleri tabii düşük tutuluyor buna nazaran ama bozulma seviyesi de ona göre tabii. Burada fiyat performans mantığı.
Şimdi Dacia dedin, Dacia'nın Renault'un alt grubunun olduğunu söyledin ama Türkiye otomobil pazarında ne kadar söz sahibi?
Kesinlikle. Hı hı. Ya bence son dönemde cidden iyi bir pazar yakaladı. Baktığımızda aslında bizim ülke koşulunda da fiyat performansla alınabilecek bir otomobil. Neden derseniz dediğim gibi parça maliyetleri kesinlikle diğer markalara nazaran hem daha uygun hem de bizim yakıt performansta yine Dostane cep dostumuz.
Evet.
Bu konuda çok bozulan, çok arıza veren bir araç değil.
Hı hı.
Bunu da ele alabiliriz. Baktığımızda ya tabii ucuz.
Bir de ucuz. Yani ucuz derken siz anladınız beni.
Yani ulaşılabilir tabii.
Heh. Siz anladınız beni.
Kesinlikle. Şu anda artık ne yazık ki piyasamızda ucuz demesi zor oldu.
Evet.
Hani hepsi 100-150'şer bin liranın üzerinde olduğu için ulaşabilmek tabii çok zor oldu. Ama diğerlerine nazaran evet ucuz mu? Ucuz diyebiliriz.
Dacia binicileri bu laflarından sonra gayet memnun oldular.
Yani.
Üçüncü markamıza geçiyoruz. Üçüncü markamız Renault.
Güzel.
Neden üçüncü sırada? Yani bunlarından daha mı pahalı?
Tabii nispeten o ilk iki markaya göre bir tık daha pahalı ama yine tolere edilebilir. Orta halli bir insanın ulaşabileceği, her isteğini karşılayabileceği bir araç. Hem sorunsuzluk babında hem yine yedek parça anlamında hem usta bulmak anlamında kesinlikle bence orta gelirli ailelerin dostu Renault'dur yani.
Yani ülkenin 81 ilinde de Renault ustası, Renault yedek parçasını bulabilir miyiz?
Kesinlikle. Şöyle ben Bayburtluyum. En az olasılıklar işte usta birliği az olan ilimiz Bayburt'tur. Bayburt'ta bile yetkili bayisi var. Yani o yüzden 81 ilde Renault'u tamir edebilecek herkes bulunur yani.
Harika.
Her bir usta bulunur.
Harika. Dördüncü markamıza geçiyoruz. Dördüncü markamız Hyundai. Daha önceki konularımızda da bizim misafirimiz oldu. Hyundai kullanıcıları da seviyorlar artık bizi.
Aynen öyle.
Çünkü biz hem videolarımızda Hyundai'nin ismini çok söylüyoruz.
Evet.
Şimdi yedek parçası en ucuz 5 otomobil markamızdan da dördüncü sırayı aldı.
Evet.
Neden Hyundai dördüncü sıra?
Yine Hyundai da bizde üretilen bir araç. Assan, İzmit'te üretiliyor.
Hı hı.
Yani bu da bizim yine avantajımıza dönen bir durum. Hyundai'de bozulma çok olmuyor. Cidden hani dayanıklı arabalar için aslında baktığımızda. Yakıt açısından belki diğer rakiplerinden biraz daha geride olabilir. Benim diyen araçtan bir tık daha fazla, dizel diyen araçlardan, Renault grubundan özellikle bir tık daha fazla yakabilir ama bozulabilirlik anlamında hani hem çok bozulmuyor hem de yedek parçası orijinal ve yan sanayi zaten orada çok büyük bir bant yok. 2-3 üretici var diyebilirim Hyundai grubunda ama yine üretim bizde dönük olduğu için çok çok pahalıya kaçmıyor.
Hı hı.
Tolere edilebilir yine diğer markalara nazaran. Kalitesi iyi olduğu için uzun ömürlü olabiliyor.
Hyundai ile alakalı yorumunda bu. Ve 5. markamız da her videomuzda mutlaka var.
<laughs> Kesinlikle.
Kötü, yani şöyle işte binilmeyecek, sizi yarı yolda bırakacak modellere girmez.
Evet.
Kesinlikle öyle bir marka ve Toyota.
Evet.
Toyota grubunu <laughs> sen de çok seviyorsun, ben de çok seviyorum ama her videomuzda var.
Toyota.
Daha önce çekmiş olduğumuz Otorapor YouTube kanalında videolarımızda da Toyota mutlaka var. Toyota 5. sıraya girdi.
Evet.
Fiyat olarak mı 5. sıraya girdi diyorsun?
Yani fiyat olarak 5. sıraya girdi. Tabii o segmentlerle Renault'la hemen hemen eşdeğer fiyatları, Hyundai eşdeğer fiyatlarını hemen hemen yakalıyor. İkinci elde de sıfırda da. Sorunsuzluk anlamında gidersek tabii sorunsuz. Bunu bir önceki videoda da bahsetmiştik. Çok detaylandırmaya gerek yok. Orada bahsettik. Ama nedir? Parça kalitesi çok iyi.
Parça ucuzluğunda bunlardan tabii bir tık daha pahalı ama yine üretimi bizde olan, birçok parçasının üretimi bizde olan, yine bizde Corolla modelinin üretimi olan, yine İzmit, Sakarya bölgesinde bizde çıkan bir araba. Hani ustası ve parça bulunabilirliği bol, arıza vermesi zor ama dediğim gibi fiyatı da nispeten diğer markalara göre ucuz alan bir markamız.
Hı hı. Toyota markasıyla bitirdik ama şunu soracağım sana. Şimdi yedek parçası en ucuz 5 otomobil markasını konuştuk.
Evet.
5 otomobil markasını yorumlarken birinci değindiğin nokta yerli olması.
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle.
Burada üretimi yapılması.
Evet.
Şimdi artık bu %50 zammı da düşündüğümüz noktada dışarıdan aldığımız, yani ithal ettiğimiz malzemelerin bize gelmesi biraz sıkıntılı durum oluyor.
Aynen öyle.
Şunu soracağım. Devlet politikası 2022'ye kadar bir sanayicilere bir destek vereceğini açıkladı.
Evet.
Bunun devam etmesi gerekiyor mu yoksa daha fazla düzenlemeler gerekiyor mu? Bununla alakalı bilgin var mı?
Ya devlet bu işten feragat edecek ya da hani kur düşecek, yoksa başka şekilde bu işten sıyrılmamız mümkün değil. Çünkü şuna değinmek istiyorum aslında Recep abi. Değinmek istediğim iki nokta var burada. Biz birçok otomobil devine bu Türkiye'de parça üretiyoruz.
Evet.
Kimse bilmiyordur belki, Aston Martin'e biz parça üretiyoruz.
Evet.
Bunu birçok insan bilmiyordur. Bir otomobil, bir İngiliz devi, çok ciddi lüks bir spor otomobil. Biz o Range Rover'lara parça üretiyoruz. Mercedes'in birçok parçasına ev sahipliği ediyoruz. Ford'un birçok, ben bunların hepsini yurt dışında tecrübe ettim. Parçayı çıkartıp evet Made in Türkiye yazısını birçok gördüm. Kimse bilmiyordur bunu. Çok gurur verici bir şey. Birçok yani otomobilin belki dünya pazarında bir büyük kısmına hitap ediyoruz. Niye? Bizde işçilik ucuz, parça maliyeti ucuz, işçilik çok kuvvetli.
Evet.
Biz Çin'den çok daha ilerideyiz. İşçilik babında biz çok daha iyiyiz.
Yani şöyle ilerideyiz benim anladığım kadarıyla sayı ve rakam performans konusunda.
Hem o şekilde hem parça imalatında temiz bir parça, temiz bir işçiliğimiz var.
Hani bizde...
CNC'de, talaşlı imalatta, dövme, preste biz çok çok ilerideyiz bu konuda. Birçok otomobil üretici firmasıyla görüştüm. Kendim daha önce görüşme, hala hazırda çalışan akrabalarım da var. Çok gizli aslında tutuyorlar isimleri, markaları. Hani yok o parça, o markanın parçası burada üretiliyor demesini istenmeyen markalar var ama ben burada söylemekten gocunmuyorum. Çünkü biz övünmemiz gerekiyor bu durumla kesinlikle.
Evet.
Övünüyorum bu durumla. Ben o parçayı görünce göğsüm kabarıyor işin açığı. Şimdi belki çoğunu ilgilendirmez, ilgilendir ama insanımızda soru işareti yaratmasını istemiyorum. Biraz da o konuda bilinçlensinler. Belki yetkili bayiler de burada duyar. Yine yetkililere buradan bir ışık olur. Bizim aslında bu yaptığımız liste Türkiye için geçerli.
Evet.
Bu işi tersine döndürürsek Avrupa kısmına, en ucuz parçanın Mercedes'in olduğunu söylesem belki burada birçoğumuz inanmayız. Ama emin olun Japon grubu Avrupa'da en pahalı olan, Alman grubu en ucuz olandır.
Bunun en başında Alman grubunda en lüks segmentte de düşen Mercedes'tir.
Evet.
Yani Mercedes aslında alırken parasını verirsin ama yedek parça bakımında tamamıyla daha ucuzdur. İşçilik olarak biraz daha üst tutarlar ama bizde aslında bu işler marka algısıyla yürüyor.
Hı hı. Tam tersi yani.
Tam tersi yürüyor. Bir Japon grubunun bujisi, tek bujisi 200 liraya dayanabiliyor.
Evet.
Ama bir Mercedes'in bujisini 30-40 TL'ye alabiliriz. Burada ama ne dönüyor? Marka algısı tamamen ülke çapında. Şimdi bir Mercedes'i almak ne oluyor? 600-700 bin liradan başlıyor.
Evet.
Bir Fiat almak 150 bin liradan başlıyor.
Evet.
İkisinin yetkili servise gitmesiyle veya bir özel servise gidip o algı portföyüyle yaklaşması çok farklı ama yurt dışında bu algı farkı yok. Herkes eşit olduğu için bir Mercedes gidip işte 1000 liraya bakımı çıkabiliyor ama bir Toyota gidip 2000 liraya çıkabiliyor. Bu tamamıyla çok ayrı bir şey.
Ya bizde ve yurt dışında olan algı da değişik, farklı yani.
Tamamıyla değişik. Tamamıyla değişik.
Verdiğim bilgiler için çok teşekkür ederim.
Ne demek? Ne demek?
Otorapor Otostat şubemizdeki videomuzun sonuna geldik. Yedek parçası en ucuz 5 otomobil markasını konuştuk. Söylediğin şeyler için çok teşekkür ederim. Yine konuğumdun.
Ne demek?
Emre gerçekten profesyonel bir adam. İşi de biliyor, otomobil sektörünü de çok iyi biliyor. Eğer Emre ile tanışmak isterseniz de Otorapor Otostat şubemize geldiğiniz zaman kendisiyle birebir de konuşabilirsiniz. Her şeyi sorabilirsiniz. Daha önceki videomuzda söylediğin gibi birçok konuda arkadaşlarım, müşterilerimizin sana sorduğu soruları biliyorum.
Kesinlikle, kesinlikle. Ben bundan mutlu oluyorum. Ben bu işten zevk alıyorum. Buraya gelip sohbet edebilirsiniz. Ben bununla gurur duyarım. Burası herkese açık. Otomobil sever herkes kapımı çalabilir. Saatin bir önemi yok. Gelsin burada muhabbet etsin. Ben vaktimi ayırırım. Her türlü sorusuna da cevap bulurum.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sizi biraz bilgilendirmişsek ne mutlu bize, ne mutlu benle Emre'ye.
Kesinlikle, kesinlikle.
Videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayan varsa lütfen kanalımıza abone olmayı, soracak sorularınız varsa yorum atmayı mutlaka unutmayın. Kendinize iyi bakın, esen kalın.